Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, Mehmet'le birlikte vs atıyoruz. Atmadan önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur dur ben şeylerimi ayarlıyorum.
Bizim Mehmet burada merhaba der misin?
Merhaba, aleykümselam.
Mehmet Max diyeceğin şey bu mu? Hadi hadi.
Ben şeylerimi de güzel seçeyim ki.
Arkadaşlar Mehmet'le dedik shely vs'si yapalım ve evet buradayız. Öyle bir harita hazırladım ki.
Sizlerle vs atmamızı istiyorsanız like atın.
İşte haritayı merhaba.
3 tur yapacağız. 3 turun kazananı ne yapalım?
Bir şey yapmayalım. Serinin kralı olacak. Ah.
Güzel şey kullandım ama bunu güzel anda kullandım.
Gel lan buraya. Bizim sesimiz eksik.
O ne sesidir geliyor?
Ya benden geliyor. Boş ver sen. Gel yakın vs.
Tamam. Uy, güzel bir mermi. Gel.
Gel lan buraya. Aa, çarptı. Çarptı çarptı çarptı. Nasıl çarpamaz?
Çünkü kaçtım ben.
Arkadaşlar çok çekişmeli bir maç. Ne? Ama ben de kullanamadım. Gel lan buraya. Şaka. Oha! Efekti gördün mü?
Dur ben de doldurayım göstereyim arkadaşlar. Yemin ederim ki sana kullanmayacağım.
Hadi kullan.
Dur daha köşe dolmadı ulti. Dur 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 dur. Arkadaşlar bu ortalığı atıyor. Öldürme beni ha.
Bakın. Tamam.
Hayır.
<laughs> Gelmeyeceğim.
Çabuk gel.
Gelmeyeceğim.
Arkadaşlar her kim kaçarsa o şey olacak. Kaybetmiş olacak.
Öyle bir kral yok. Yendim be.
Hani öldürmeyecektin beni?
5-4. Tamam kullandın.
Yıldız oyuncu benim.
Of. Arkadaşlar. Diğer map'imiz ne sence? Ne olsun?
Bence ödül avından dur ben buradan.
Bakalım bunu. Dur arkadaşlar. Ben yeni bir şey. Yeni bir soygunu.
Hayır hayır direkt bunu oynayalım.
Ne?
Direkt ödül avına gidelim.
Tamam. Hazırız. İkinci turdayız bebeğim.
Final tur istediğimiz karakteri seçebiliyoruz silah hariç.
Şöyle Shelly'de kalacak bu.
Tamam.
Shelly vs. Abi ben şeyimi değiştirmeyi de unuttum. Aferin Multmicik. Ya arkadaşlar işte bu kadar. Ling ling.
Hile yaptın da neyse. Çekil yoldan geliyor Atman.
Evet, kendini bir şey zannetti. Derken rakibin şeysi sarı olarak görünüyor.
Neyi?
Attığı, rakibin attığı şey Shelly.
Geliyor mu?
Abi sen ciddi misin?
Değişik değişik.
Gel lan buraya. Ya kaçıyor bir de.
Sen her hasar aldığında o ses geliyor.
Evet. Hayır. Abi atıyorum. Ölüyorum. Hile var lan bunda. Gel lan yakın vs'si. Oo 8-7. Let's go baby. Mehmet gel.
Hile yaptın da geçen el neyse.
10'a 7. Arkadaşlar öyle bir yıldız gücüm var ki bende. Benim yıldız gücüm 4 tane. Yeah! Let's go bebeğim. Arkadaşlar yendim. Yendim.
Hile yaptın ha ilk.
Yes. Yes. 3-0. Yolcu oyuncu olmuş. Abi ben bir şey.
Hadi hazır ver direkt.
Tamam ben
Seç.
seçtim. Okan seçtin. Hile hile.
Niye hile? Sen ilk hile yaptın da güzeldi, güzeldi.
Arkadaşlar. Tamam. Tamam.
Tam bu kadar bu şey olmasın normal direkt bir vs atalım kabul olmasın bu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tamam mı?
Der maçımıza gelip geleceğiz. Ne oluyor lan? Hı, tamam. Der maçımıza gelip geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Ya bu turda başka karakterler seçelim.
Heh, ne dedik? Shelly vs. Shelly'ni seç. Bak arkadaşlar çakallık yapıyor. Hadi son turumuz.
Eğer ben şey yaparsam şey devam edecek. Kim 3 olana kadar hep yapacağız ha.
Evet. Arkadaşlar gidiyoruz.
Bu video bir saatlik olsa da yine anlayacaksın, tamam mı?
Ayarlarız kardeş.
Çekilin yanıma. Abi çok iyi. 5000
Spawn point'ine geldim. Spawn point.
Gel lan, kim kimi sıkıyor. Bu. Gel.
Sen niye gelmiyorsun?
Ama böyle derdi çözemeyiz. Bak 1-0 öndeyim. Hayır. Kaçma.
Canım olsun aslanım.
Peki. Oo! Arkadaşlar çakallık yapıyor. Çakal Mahmut.
Kaç dakika oldu video?
7. Yo birader sen benimle büllür mü geçiniyorsun lan? Hı?
Küfür yoktur videoda.
Birader benimle büllür geçiniyor. Uzaklaş lan.
Sen boş ultini kullanıyorsun.
Gel lan.
Dur dur, ben bir şey fark ettim ha, VS'lerde hiper şarj daha çok doluyor ha, daha çabuk.
Öyle ne yapak?
Oğlum bu işte.
Hem ult mu hem hiper şarj. Gel lan buraya.
Lan maç.
Yes.
Kaçarsan saymam. 2 ala 2-0 olur ha.
Oo!
Allah kazandım.
Kazandım. Evet arkadaşlar. Maçımız bu kadarlıktı. Mehmet orada kestim çünkü Mehmet orada çok kötü şeyler dedi. Size anlatmayayım. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Tabii ki de biz kazandık. Mehmet hile diyor. Sence ben mi? O mu haklı ben mi? Yorumda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi günler dilerim size.